Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. İftar hazırlığına başladım arkadaşlar ama burası biraz karanlık gibi, niye öyle bilemedim. Neyse, iftar hazırlığına başladım arkadaşlar. Dedim sizleri de yanıma alayım. Bugün uzun zamandır, yani Ramazan, ilk Ramazan gününden beri aklımda olan bir şey yapacağım inşallah. Bugün revani yapıyoruz arkadaşlar. Portakallı revani. Kaç zamandır aklımda. Anneme de birkaç defa söyledim. Annem de neyse bugün yemeğimiz çok falan dedi geçen günlerde. Öylelik sıra yapmamıştık. Bugün artık dedim neyse yapayım. Ben bu revaniyi aklımda duracağına yapayım da kurtulalım. Şimdi tencereme önce bir şerbetine koyacağım arkadaşlar. 1,5 su bardağı, az bir miktar yapıyorum. Yani tarifin yarısını yapacağım. 1,5 su bardağı suyumu koydum. 1,5 su bardağı da şeker koyacağım şimdi. Ondan sonra şerbetimi kaynatmaya başlayacağım. Yarım da limonun suyuna ihtiyacım var. Şimdi hemen şekerini de koyalım. Deminki bardak. Şöyle hemen şerbetimizi koyalım. Ondan sonra diğer malzemeleri de sizlere söyleyeyim. Gerçekten çok minik bir porsiyon yapacağım inşallah. <laughs> Kalmasın istiyorum. Kaldı mı da kötü oluyor ya. Şimdi şöyle bir bardak ve yarım daha. Şöyle yeterli. Şimdi bunun altını açıyoruz. Ve kaynayana kadar pişireceğim. Şöyle. Bunu arkaya koyabiliriz. Haydi gelin hemen sizlere diğer malzemelerimi de bir göstereyim. Ondan sonra başlayalım. 2 tane yumurtam var. Tarifte 3 yumurta, 1,5 yumurta diye ayırmışlar. Ya şimdi 1,5 yumurtayı nasıl yapacağız bilemedim. O yüzden şöyle 2 tane yumurtam var. İnşallah içinde kötü olmaz. Ondan sonra arkadaşlar yarım çay bardağı sıvı yağım var. Yarım çay bardağım şeker. Bir çay bardağı portakal, taze sıkılmış portakal suyum var. Bir tane portakalın da kabuğunu rendeledim arkadaşlar şurada. Yarım su bardağı irmik, 1 su bardağı un ve içine 2 yemek kaşığı da Hindistan cevizi koyacağım. Yani bunun içinde Hindistan cevizinin çok güzel olacağını düşünüyorum. <laughs> İnşallah kötü bir şey olmaz. Bir tane vanilya şekerimiz var. Yarım da hamur kabartma tozu koyacağız içerisine. Şimdi bunları da hemen başlayacağım. Ama önce limonumu şöyle bir dilim limon koyayım ben buraya.
Arkada da akşam yemeğinin hazırlığı olacak şimdi. O yüzden onları da çıkarttım. Şöyle kabuğunu da soyalım. Sonra çünkü kabuğunun acılığı da şerbete sirayet ediyor. Öyle de olsun istemiyorum. Şöyle hemen şöyle bir dilim de limon koyuyoruz. Ve hamuruna başlıyorum arkadaşlar. Önce yumurta, şeker, bunları güzelce bir KitchenAid'in içerisinde karıştıracağım. Daha sonra içerisine irmiğini, portakal suyu, sıvıları koyacağım. Daha sonra da irmik ve unu ekleyeceğim içerisine. O şekilde sırasıyla karıştıracağım inşallah. Bugün akşam yemeğine de Hifa'nın isteği üzerine şnitzel ve patates püresi var. Dünden de çok az bir şey yemeğimiz kalmış. Onları da ısıtırım. Orası bize yeter. Ortaya da yani akşamları salata bizde yenmiyor arkadaşlar. Salata yenmediği için de <clears throat> pardon. Salata yenmediği için de ortaya turşu koyacağım inşallah. Yani öyle düşündüm. Bakalım. Şimdi hazırlıklara başlayabilirim ben. Hemen şu kekimi bir çırpayım. Ondan sonra en son çırpılmış halini göstereceğim sizlere. Evet, şöyle en küçük borcamımın içerisine koydum şimdi arkadaşlar kek harcımı. Şimdi bunu Evet, kek harcımı şimdi en küçük borcamımın altını yağladıktan sonra içerisine koydum. Şimdi bunu fırına gönderiyorum arkadaşlar. Şerbetim de kaynadıktan sonra altını kıstım. Benim ocağım 9'a kadar gidiyor. Ben 5'e kadar indirdim. Şimdi 15 dakika bu böyle pişecek. Ondan sonra ocaktan alacağım onu. O arada da inşallah kekimiz pişmiş olur. Bugün fırında işim yok. Ben de o arada patateslerimi soyacağım. Patates püresi yapmak için. Yani soyup da küçük küçük doğrayıp hani uzun sürmesin diye öyle yapacağım. Ondan sonra püre haline getireceğim. Yani biraz daha pratik olsun diye öyle düşündüm. O arada da şnitzelleri hazırlarım. Yani şimdilik bir bunu hemen bu fırına gönderelim. İnşallah güzel bir şey olur. Şerbetli tatlılar asla benim kalemim değil. Asla yapamıyorum ama her seferinde de deniyorum arkadaşlar. Bakalım bir deneme daha nasıl sonuçlanacak hep beraber bakacağız birazdan. Evet, patateslerimi koydum. Şerbetim hazır. İkisi de sıcak olması gerekiyormuş. Herhalde şerbeti birazdan biraz ılıtmam gerekebilir. Şurada da revanim arkadaşlar. Bakalım inşallah birazdan olacak burası. Ben de şimdi burada tavuğumu panelemek için unumu çıkarttım. Yumurta ve galeta unu koyacağım. Galeta unum çok fazla yok. Onun yerine panko miyel almıştım geçen gün. Panko miyel kullanacağım. Panko miyelinki daha güzel oluyor. Yani onu da söylemiş olayım.
Yani haydi bakalım şimdi bir bunları panelemeye başlayalım. Hazırlayalım yani. Daha kızartmak için erken ama başlayalım bakalım. Haydi bakalım, bizimkileri çöp atmaya aşağıya gönderdim. Onlar şimdi birazcık hem temiz hava alsınlar. Ondan sonra gelirler geri. Bu arada size başıma bugün ne geldi onu anlatayım. Yusuf Selim şimdi birkaç gündür kreşe gitmiyor ya. Ben de bugün gitsin diye çok ısrar ettim. Çünkü evde de sıkıldı. Hem de şimdi kreşi de unutmasın yani, biliyorsunuz zorlanıyoruz sonra. Bugün illaki Yusuf Selim'i götürmek istedim. Sonra sabah işte zor güç bela, Yusuf Selim bir de uyanmıyor biliyorsunuz. Onun için de güç bela onu uyandırdım, hazırladım, kreşe götüreceğim. Yolda da aradım, dedim ki kahvaltıyı kaldırmayın, Yusuf Selim'i getiriyorum. Şimdi gelmeyecek falan zannederler, kahvaltıyı kaldırmasınlar diye. Sabahları da çok erken evde kahvaltı yapmak istemiyor Yusuf Selim. Neyse ondan sonra adam demez mi hangi gruptu sizinki? Dedim bizimki şu şu şu. Sonra şey dedi. Ama sizin grubunuz bugün kapalı. Yani şeyden sürekli aplikasyondan sürekli bana mesaj geliyor işte bir şeyler için. Ama hastalıktır yine diye çok önemsememiştim. Meğerse Yusuf Selimgil'in grubu kapalıymış bugün arkadaşlar. Yani bu kadar olur. Tam böyle hazırlandık, kreşe gideceğiz falan. Yarı yoldan geri döndük. İnanılmaz gıcık bir durumdu. Yusuf Selim de sanki çok üzülmüş gibi. Aa okul, keşke gitseydik falan diye. Dedim sus, sen kesin istemediğin için olmadı bu bugün. <laughs> Öylelik sıra geri eve geldik yani. Bu arada bugün de benim babamın doğum günü. Ramazan'a da doğum günü denk gelenler resmen araya gidiyor. <laughs> Size üzülüyorum şu anda. Böyle bir mübarek günde doğmak işte. Ama tabii ki anca iftardan iftara yani. Şöyle bu arada şey hiç kalmamış. Paniya meylim hiç kalmamış. O yüzden direkt panko meyle karıştırdım. Dibinde az bir şey vardı. Onu da tekrardan doldurmam lazım. Ama bu panko meyl daha güzel kızarıyor diye herkes yani onu daha çok övüyorlar yani. Ki daha çok böyle kıtır kıtır oluyor dışı. Ama bizim de pek adetimiz değildir yani bu panko meyl de sonradan moda oldu. Önceden hep galeta ununa batırırdık. Şöyle. Bu arada hepsine biraz biraz tuz attım. Una ve galeta ununa az bir şey de kırmızı biber attım arkadaşlar, tadı geçsin diye.
Tavukları baharatlamadığım için kuru kuru da olsun istemiyorum. Durun hemen bir de fırına bir bakıp geleyim. Ay çok güzel, kek güzel kabarıyor gibi. İnşallah iyi bir şey olur. Şerbeti de hazırladım koydum ama çok ümitim yok, bakacağız. Revanimi fırından çıkarttım. Şu an var ya, mutfaktaki kokuları size bir anlatabilsem. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl güzel bir portakal ve Hindistan cevizi kokusu. Şimdi baktığım tarife göre ikisi de sıcak olacak şekilde dökmemiz gerekiyormuş. Umarım doğrudur. Çünkü bu koku eğer ziyan olursa <laughs> çok üzülürüm. Şöyle. Eğer güzel olursa aşağı tarifler kısmına sizlere de yazayım arkadaşlar. Durun şöyle. Yani benim şimdi şerbetim hafif ılık arkadaşlar. Gene sıcak ama hafif ılık. Şöyle tamamını döktüm bakalım. Ay inşallah güzel bir şey olursun. Ay, keşke bir yakaydım kendimi. Burada da şnitzellerim hazır. Şimdi bunları da kızartmaya başlayacağım. Patateslerim de olmak üzere. Hemen onlara da bir çatalla bir deneyelim bakalım olmuş mu? Ay bunlar da kochfest miydi acaba? Ha, olmuşlar. Süper. Hemen bunları da bir şeyden geçireyim arkadaşlar. Şu patates ezeceği var ya, ondan geçireyim. Ondan sonra püremizi de hazır hale getirelim inşallah. Patates pürem de hazır. Şimdi içerisine ezdim patatesleri. İçerisine tereyağı ve tuz, biraz da süt koydum. Karıştırdım güzelce. Yani ben çok böyle aslında bunun tam pürüzsüz olması için şeyden geçirebilirsiniz. Böyle Elekten geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben öyle geçirmeyeceğim çünkü bizim Yusuf Selim sevmiyor öyle. Tamamen böyle püre gibi olduğu zaman onu hiç yemiyor. Ama böyle parçalı parçalı olunca patates deyip ona yutturuyoruz. <laughs> O yüzden ben şimdi böyle bıraktım bunu. Yani şimdi burası böyle. Tavuklarımız da burada kızara duruyor. Devamı burada. Burası da revanimiz. Şimdi Mehmet Ali Gil dışarıya çıktılar demiştim ya. Annemi almışlar. Annemi getiriyorlar. Yani akşama iftara da misafirimiz var. Hemen bir sofra kuralım. Ben şimdi çok güzel sofra kurduğum zaman annem de babam da hep kızıyor. Bize de mi yapacaksın böyle şey, bize niye bu kadar zahmet ediyorsun diye kızıyorlar. O yüzden şöyle güzel ama sade bir masa kuralım hemen arkadaşlar. Ve annem salata sever. Biraz salata yapacağım şimdi yanına. Aynen. Hazır vaktim de varken az bir şey de salata yapayım yanına. Evet, yine iftara az bir vakit kaldı ve ben <laughs> ecel terleri dökmeye başladım arkadaşlar. Son dakika bir panik vuruyor beni. Niye böyle oluyor hiç bilmiyorum. Neyse ama çok şükür her şey hazır. Tavukların da son bir postası daha kaldı. Bunlar da pişmek üzere. Salatam hazır, tatlım hazır, patates pürem hazır. Hemen sofraya oturabiliriz. Evde marulum yoktu, o yüzden şu anda sadece çoban salata yapıyorum. Ay, şimdi bir de akşam her yeri yağ çözücüyle. Yani bunlar da lezzetli de bir sürü bir de temizliği var sonra.
Limonunu da sıkalım. Evet, son postamız da hazır. Şimdi hemen şuradaki son çıkan bulaşıkları da kaldırayım arkadaşlar. Ondan sonra soframızı kuralım. Arkadaşlar son dakika babam da geliyormuş şimdi işten ağrı. O da işe gitmişti zaten. Şimdi her an bizimkiler burada olacaklar. Bir de yanına hemen bir tarhana çorbası yaptım. Yani salatamız da hazır. Umarım tatları da hepsinin yerinde olmuştur. Hemen bir de çay koydum. Bunlar da böyle masaya gidecek olan eşyalarımız. Şöyle bizimkiler her an kapıdan girebilirler. Salatanın şeyini değiştirelim. Şöyle.
Salatamı da götüreyim masaya. Hemen bir de çay koydum. Ben bizimkiler fazla durmazlar diye çayı es geçmiştim. Hemen bir de çay koydum arkadaşlar. İnşallah vakitlice. Gerçekten indüksiyon ocağında en kötü yanı bu. Daha yeni koydum ve hemen suyu kaynatmış. Ve şu an ocağın tamamı sular altında. Gerçekten en sinir olduğum olay da bu yani. Şimdi çorbamız kaynamış. Bizimkiler de geldiler.
Hallo, hoş geldin.
<laughs> Hoş geldin anneciğim. Sen de hoş geldin. Ben de hoş buldum Yusuf Selim. Ben de çok çok hoş buldum. Kimi getirdin sen?
Mama, kann ich schnell die Soße machen?
Ne?
Schnell die Soße.
Ya ama Hifacığım, ketçap aldınız mı?
Okay. Das ist das Handy meiner Oma. Almadı.
Hocam direkt paketten
Ketçabımız çok, yeter yeter. Ketçabımız çok az Hifa.
Az yapalım o zaman.
Söyle.
Tamam, sen kendine göre yap o zaman efendim.
Anne.
Anneciğim. Canım, ay dede de gelmiş.
Anne, kalk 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 evde.
<laughs> Evet, evi kokuttum oğlum biraz.
Yanlış anladım.
Ne dedi?
Anne, kokmazsan.
Anneni evde yalnız bıraktım dedim. Annen korktuysa ne olacak?
Ha.
Sen niye yanında durmadın dedim de.
Yok annem, korkmadım. Niye korkayım aslanım? Sen endişelendin mi benim için? Al bakalım ceketini odana koy da gel.
Evet.
Hadi. Burada kokmasın şimdi, yemek yapıyorum ben. Evet. Hayırlı iftarlarımız oldu arkadaşlar. <laughs> Ben o anın telaşıyla sizlere bir daha soframı falan göstermeyi unuttum. Şu anda annemle Mehmet Ali iftar şeye gittiler, teravih namazına gittiler. Onlar babam işe çıktı. Babama da yanına bir şeyler verdik, bir termos çay kattık falan. O da öyle gitti işe. Hemen yemeğini yedi. Babam bugün doğum günüydü. Aslında ben bugün babam gelmez diye düşünüyordum. O da son dakika bir müşterisi iptal olmuş. O da son dakika. Gerçekten kimse kimsenin nasibini yiyemiyor yani. Son dakika babam da geldi. Yemeklerimiz çok şükür full yetti ve yani şu anda her yer tencere dolu. Benim en sevdiğim. Yarına hiçbir yemek kalmadı. İnanın benden mutlusu yok. Demin anneme de onu söylüyorum. Yani ertesi güne yemek kaldığı zaman arkadaşlar mübarek gün insanın her gün yeni bir şey canı çekiyor. O yüzden de bir gün önceden kalan yemekler artıyor hep. Yani öyle olmayınca tabii ben de çok mutlu oldum. Şimdi ortalığı toparlayacağım. Çay içiyorduk. Tam o araya namaz vakti geldi. Bizimkiler gitti ama size şeyden bahsedeceğim bugün. Revani tatlısından.
Gelin size revanimi bir göstereyim. Arkadaşlar o kadar güzel içini çekmiş ki portakal, Hindistan cevizi o kadar güzel yani bir tat bırakmış arkasından ve damağınızda o Hindistan cevizinin tadını, kokusunu hissediyorsunuz. Gerçekten çok hafif ve güzel olmuş. Ne böyle çok bayıyor insanı ne de böyle çok işte tatsız bir şey. Biz çok sevdik yani. Biz zaten öylesini severiz. O yüzden buna da bayıldım yani. Bizimkiler de sevdiler. Tarifini kesinlikle aşağıya bırakacağım. Yani hem tüm tarifini koyayım hem de benim yaptığım yarı tarifini koyayım arkadaşlar. Artık siz kendinize göre nasıl olursa ayarlayın. Yani en az porsiyonu yapmama rağmen yine yarısı kaldı. İşte iftardan sonra yenmiyor. Biraz vakit geçecekti, sonra yenecekti. Neyse olsun artık, çayımız falan da var. Bakalım belki bizimkiler tekrar yerler birazdan. Ben hemen buraları bir toparlayayım. Mehmet Ali de deminden annemi almaya gittiğinde Türk bakkalına uğramış. O da ne zamandır Sleep'im bitti deyip duruyordum. Bir tane Sleep'i almış. Buradaki yarım paketi arabama götüreceğim. Arabamı da acil silmem lazım. Bunu da artık burada kullanırız. Bir de böyle kuru kayısı almış. Bu kuru kayısıyla ne yapılır acaba? Neye kullanabilirim bunu acaba? Yani çok kuru kayısıcı değilim. Bir değişik bir şey yapmayı isterdim. Böyle hoşaf, ondan sonra içine badem falan koyuyorlar ya. Öyle değil de böyle değişik bir şeyler yapmayı isterdim kuru kayısıdan. Neyse bir araştırmam lazım. Ondan sonra buzluktan hurma çıkarttım. Hurmam bitmişti. Sonra şnitzelimiz durun. Gelin hep beraber şu kıtırtıyı bir duyalım. <laughs> Ben yaptım diye demiyorum ama gerçekten kıtır kıtır olmuş. Yani ondan da kalan son parçamız. Yani bir tek o kaldı. Tencere aktar döklerimiz yok bugün. Ama şimdi buradaki bulaşıkları toparlamam lazım. Bulaşık makinamı da hemen bir çalıştırayım. Akşama fazla iş kalmasın. Bugün Yusuf Selim'i çünkü erken yatıracağım. <laughs> Yarın gene bir kreş. Babam demin diyor gene mi olmadı oğlum diyor Yusuf Selim'e. <laughs> Dedim baba sorma, gittik de jet hızıyla geri geldik. <laughs> Yani hemen bir şuraları da toparlayalım bari de. Bizimkiler namazı kılıp gelmiyor. Ben de bari burada kılayım da rahat edelim. Namazı da geçe bıraktığınız zaman insana bir yük, bir şey oluyor. Zor oluyor. Tam böyle gaflet çöküyor, uykunuz geliyor, daha namaz var diye. Ay ay. Şöyle şunları da kaldıralım.
Durun hemen masayı da toplayıp geliyorum. Mehmet Ali tulumba almış. Bir de ben burada şerbetli tatlı yaptım. Bu arada size tulumba yemenin şeyini, püf noktasını söylüyorum. Tulumbanız sıcak olacak ve yoğurda banıp yiyeceksiniz arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Ya o kadar güzel bir şey oluyor. Normal yoğurda bandırıp bandırıp tulumbanızı yiyin. En güzel şekli o. Mehmet Ali şimdi bunu şeyden almış, Türk bakkalından almış ama hiç hoş bir şey değil. İçini çekmemiş, içi taş gibi. Yani böyle şeyleri Türk bakkallarından almamak lazım. Haydi bakalım. Durun size pankomiyelimi de göstereyim. Şöyle arkadaşlar pankomiyel. Üzerinde yazıyor pankomiyel diye. Bunun içerisine, bunun üzerine pane yaptım tavuklarımı. Yani normal paniermehl'den daha güzel oluyor. Daha kıtır kıtır oluyor. Onu bestätigen yapabilirim yani size. Hadi hemen şuraları bir toparlayayım da bir çıkalım mutfaktan, artık sıkıldım. Evet, şöyle mutfaktan son durum arkadaşlar. Bitti çok şükür mutfaktaki işlerim. Şöyle. Burası temizlendi. Şimdi artık benim için ibadet saati. Sizlere de dedim veda edeyim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar. Oğlum.